Biz Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoya da karşınızı Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden, her cesaneyi sevilen, bizi izleyelimiz tarafından tam tavla tavlayı başarmış. Sevilen dizimizin başında sevilen oyuncularından çok güzel bir kaliteli ve mantık kareleri izlerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz başarılı seyirlerimi ilgili Yeni yeni videoları her zaman sizler için yeniden sunmak Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Hiç varsınız değerli izleyicilerim. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlarım. Güle güle değerli izleyiciler. Hoşçakalın. İşte